Oh fuck. Merhaba millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika, ben şu koltuğa bir oturayım. Evet. Huh. Şöyle bir açıyı düzeltelim. Evet, bugün gideceğimiz yer arkadaşlar One Piece dükkanı. Yani sadece One Piece ürünleri satan bir dükkana gideceğiz. Arabada giriş yapmadım. Çünkü bu gideceğimiz yer istasyonun hemen üstünde. Yani şurada burası istasyon olduğunu düşünün. Şöyle biraz istasyonun üstünde 10 katlı bir bina var. Ve onun 8. katında One Piece dükkanı var. Yani direkt hemen Eki'nin üstüne çıkınca yani neyse gidince anlatırım arkadaşlar. Öyle sadece One Piece ürünleri satan bir yeri göstermek istiyorum sizlere. Orijinal One Piece ürünleri satılıyor. Yani çakma Çin malı falan filan değil. Hepsi orijinal ürün. Orijinal mağazasına gideceğiz bugün. Türkiye'de birçok One Piece fanı olduğunu düşünüyorum. O yüzden umarım eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Ben de her şeyi çekmeyi düşünüyorum bu videoda. Neyse ben üstümü falan giyinip yola çıkacağım. Yani öyle bir vlog olacak bu da. Bakalım yani inşallah dükkan açıktır umarım. Yani açık değilse de video falan yok arkadaşlar. Yani neyse ben giyineyim.
Evet millet, şu an istasyona geldim. Daha doğrusu şimdi istasyonda çok fazla insan var. Ve elimde kamerayla gezince insanlar beni sapık zannediyor. Yani Japonya'da YouTuber'dan çok sapık var arkadaşlar. Yani insanların eteklerinin altını çeken çok fazla sapık var. Ve burası böyle kadın katı gibi bir yer arkadaşlar. Hani kadın giyim üzerine yapılan bir bina, 10 katlı. O yüzden de elimde kamerayla gezince, şu an telefonla geziyorum ama elimde kamerayla gezince beni sapık zannediyorlar. Yani YouTuber değil de daha çok sapık gibi gözüküyorum. Bu yüzden de asansörü kullanacağım bugün. Hatta direkt şöyle animeli bir asansörümüz var. Da bu yukarı gidiyor mu acaba? Evet, yukarı gidiyormuş. Okey. Şöyle. Zaten direkt geldik. Arkadaşlar burası normal bir kitapçı gibi gözükebilir. Zaten bir sürü manga var. Biraz böyle saklı bir dükkan gibi düşünebilirsiniz One Piece dükkanını. Bakın şöyle ileride, şurada. Biraz böyle ileride bir dükkan var. Burası direkt normal çizgi roman yeri. Ama burası full One Piece yeri arkadaşlar. Zaten geldik. Yani çok fazla büyük bir yer değil aslında ama böyle buradan başlıyor. Hatta gelin bakın şöyle şeyler falan filan. Aynen buradan böyle başlıyor millet, evet. Şöyle bir neydi lan bunlar? Trafalgar Law. Türkçesini bilmiyorum. Ro deniyordur herhalde. Evet millet, burası One Piece yeri dediğim yer burası. Yani şöyle göstersem daha iyi olacak. Buradan böyle full sadece One Piece ürünleri satılıyor arkadaşlar. Şununla da böyle resim falan çekinebiliyorsunuz. Falan filan. Evet, yani çok fazla büyük bir yer değilmiş. Biraz şoktayım şu an. Eskiden biraz daha büyüktü. Yani şu taraflar falan da hep One Piece yeriydi ama olsun yani böyle ürünler de var zaten. Yani Türkiye'de bulamayacağınızı düşünüyorum bu ürünleri. Yani bakın şöyle NFT stickerları da var. Şöyle görebilirsiniz. Bir sürü saçma saçma şeyler falan. Burada figürler var. Şöyle Luffy figürleri falan. Ve bu arada fiyatlar arkadaşlar beri olarak gösteriliyor. Yani yen değil. Küçük bir detay ama bayağı iyiymiş. Yani şöyle figürler. Şurada gemi var. Burada puzzle'lar var arkadaşlar. Şöyle burada not defterleri falan. Şöyle kalemlik falan. Burada bardak altlığı. Şöyle. Şurada şöyle sular var arkadaşlar. Bunu giderken alırım. Bakın şöyle One Piece şeklinde su, pet şişeler. Şurada Şurada Luffy'nin şapkası var arkadaşlar. 2200 yen. Bayağı da pahalı. Kazık bu arada fiyatlar. Evet millet, burada telefon kılıfları var. Şurada kupalar var. Çay içebilmeniz için Japon stili çay kupaları falan. Şöyle kupalar falan filan. Şöyle ne bileyim One Piece bira dubası gibi bir şeyimiz de var burada. Şurada çöp stickler, işte ne bileyim şöyle posterler falan. Şöyle yastık var aşağıda. Bir sürü orijinal ürün var diyelim arkadaşlar. Bu arada bir One Piece ürününü nasıl orijinal olup olmadığını anlayacağım diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle her şeyde, her şeyin üstünde mesela şöyle bir kap aldınız. Şöyle arkasında şu altın ayıcıktan varsa arkadaşlar o ürün orijinaldir. Gerisi çakmadır. Onu da söyleyeyim. Yani buradaki bütün ürünlerin üstünde o ayıcıktan var. Onu da söyleyeyim. Yani o ayıcık yoksa o ürün fake'tir arkadaşlar. Onu da şöyle küçük bir bilgi olarak vereyim. Şöyle devam ettiğimizde şurada kıyafetler var. Burada havlular var. Şöyle burada biraz daha küçük havlular mı? Şirin havlular falan. Aşağıda da havlu. Şurada havlu, yine havlu. Yani havlu falan dolu bura. Bir de şurada böyle inek gibi bir şey var. Burada çantalar var. Şöyle kediler de satılıyor. Şöyle şeyler var. Ne deniyor buna? Küçük suluklar, gerçekten elim ya şu kadar bir şey. Yani gerçekten bir işe yarayacağını düşünmüyorum ama görünüş falan güzel. Şurada aşağıda stamplar var. İşte defterler falan. Şurada arkadaşlar ojemsi bir şey var. Bu tırnağınıza yapıştırmalık olan şeylerden var. Şöyle bayağı şu sabu falan güzelmiş. Ateşli falan. Bunu direkt böyle tırnağınıza yapıştırıyorsunuz. Yapışkan kağıt gibi bir şey. Ve burada tırnak makası falan filan da var yani. Bayağı her üründen var diye söyleyeyim. Küçük olmasına rağmen bayağı güzelmiş burası. Küpe almayı düşünüyordum. Ama yokmuş gümüş küpe. O yüzden de ben daha demin ilk başta gösterdiğim o çok bağlı su gibi bir şey alıp gitmeyi düşünüyorum. Belki oje şeyini de alabilirim kız arkadaşıma ama yapacağını düşünmüyorum yani. Olmadı ben bir line'da sorar alırım. Neyse gelin o su şişesi gibi şeyi alalım ve gidelim. Yani başka gösterecek bir şeyim kalmadı.
ありがとうございます。
Evet millet, şu an One Piece yerinden çıktım. Koskoca yerde oturacak yer bulamadım. Şu an bakın şöyle bir yer buldum. Kamerayı oranın üstüne koyuyorum. O yüzden biraz çabucak bitireceğim. Şunu aldım zaten, biliyorsunuz içindekini. Şöyle bir poşet verdiler arkadaşlar, imzalı falan filan. İçinden de şöyle bir su. Bu su pet şişe arkadaşlar. Bakın çok pahalı. Çok pahalının Türkçesini bilmiyorum. Çok pahalı yani bildiğiniz şöyle bir pet şişe. Şunu normal açıyorsunuz ve bildiğiniz su. Yani havalı su. Ben buna 400 yen verdim. Yani bir ürünü satmak demek böyle bir şey arkadaşlar işte. Evet, One Piece yeri böyle bir şey. Böyle yerde arkadaşlar. Umduğumdan biraz küçüktü. Biraz daha yani eskiden daha çok büyüktü benim gittiğim zamanında ama yani ürünler yeterince kadar var. Yani bir One Piece fanıysanız bence yeter diye düşünüyorum oradaki ürünler falan. Sonra Jump Shop falan filan, yani şurada video, buradaki videomdan da zaten görebilirsiniz. Jump Shop falan filan derken bir sürü One Piece ürünü var Japonya'da arkadaşlar. Neyse, şu poşet güzelmiş. Anneme söyleyeyim de atmasın falan, şöyle imzalı falan filan. Şöyle şurada imzalı falan yazma. Ne diyordu? 9. yılına özel poşet mi yaptırmışlar falan filan diye bir şeydi bu poşet. Yani başka da söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Normal sulanma.